Yeni bir videodayız. Bugün sizlerle birlikte Big Hunter oynuyoruz. Big Hunter. Oynamak için dokunalım. Günlük ödülümüzü alalım. Ve hemen bir maç atalım. Ki alayınız gazı gazı. Kuştayım, kuş atalım. otuz sekizinci level kuş. Vallahi şu kuşu almak için mahvoldum ya. Alamadım gitti. Bir zor ki. Arkadaşlar evet yenildim. Uy, geliyor. Dondu ya. Silah değiştireceğim arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir silah aslında ama size diğer silahlarda tanıtacağım. Bende bu var. Üçlü boynuz şiraken. Nerede bu yok? Üçlü şiraken. Bu şu bu merak yok. Bu bu merak var. Bu efsanevi orak yok. Üçlü Hindistan cevizi var. Ondan sonra orta kalite taş var. Bir tane daha ne vardı? Ha, efsanevi boynuz balta var. Çok ucuz aldım. Hmm, şöyle aletlerim var işte. Ben bunlardan Hindistan cevizini seçeyim. Çok güçlü. otuz sekizinci level başlayalım. Gel lan bu bu videoda seni geçeceğim. Gel buraya. Hadi seni bombe. Uş, uş. Varalu varalu. Evet. Çok iyi diyoruz. Gel lan buraya. Uy, bir an sessizleştim. Oynayalım, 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 oynayalım. Ay öldüm be. Öf, öf. Bu bölüm galiba şey oynayalım. Yok. Arkadaşlar, gergedan mı mamut mu? Gergedan mı mamut mu? Gergedan oynayalım ya. Gergedan'da da elli sekizinci bölümdeyim. Hepsinde yüz bölüme kadar var ama ellinci bölümden sonra diğerine geçiyorsunuz. Uf, bu da çok güçlü ya. Hmm, bugün bir noob oynadım nedense. Evet, video hücre genişletme. Yenildi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi.
İşini bitireceğim lan. <laughs> Ya öldüremiyorum. Bundaki en iyi silah, en iyi bunu öldürdüğüm silah galiba, düşünüyorum. Dıt dıt. Evet. Silah değiştireceğim. Belki silah alabilirim param şuna yeterse. Yo, geri neredeydi? Ha, ben de şu dörtlü taş var. Yedili taş alayım. Yedi binmiş, alıverelim. Bununla mamut avına çıkacağız. Mamut avı. Mamut. Dev mamutu öldürme vakti. Evet. İnşallah hedef alma şeyi yoktur dedim ve yokmuş. Çok güzel bu silah. Ama biraz güçsüz yani. Ama borusu deyince ölüyorum. Ben de bunu anlamıyorum. Dokununca ölüyoruz. Bir daha oynayalım mamutta. Bilmiyorum ya. Çok noob oynadım. Bu bölümde sen öleceksin. Bak yine. Biraz hızlı gitmemiz lazım. Arkaya doğru galiba. Çünkü borusu değiyor. Ölüyorum. Oyunu öyle bir yapmışlar ki resmen sırtına değsem yine öleceğim. Gel. Ay bak borusu sıyırıyor var ya. Boynuzunu da işlemiyor bu çakalı. Evet, ben herhalde bu oyunu unutmuşum. Bayağıdır oynamıyorum. Maalesef. Görürüm. Şimdi size birinci bölümdeki boynu göstereyim. Daha aynı dev gibi bir mamut. Uzun zaman önce bir bozkır kasabasında kadim bir kabile yaşardı. Sürekli kuraklıklardan dolayı insanlar açlıktan ölüyordu. Yaşamak için kabilenin lideri her gün ava çıkardı. Evet, her gün ava çıkarmış kabilenin lideri. Biraz birinci bölümde bunları tanıtıyor illa. Ve birinci bölüm. Oley, çok küçücük. Küçücük bizim boyumuzda, evet. Nasıl hedef aldıracağız buna bilmiyorum. Gel lan babana. Vallahi hedef alması çok zor. Ve tek. Tek de uy, fıçık fıçık. Tek de evet. İkinci bölümdeki boya bakalım. Yine reklam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci daya geçelim bakalım. Böyle güçsüz bölümleri oynuyoruz. Bunda da boy aynı ama tek can farkı var. Evet, ben de öldüm, o da öldü. İşe bak. Arkadaşlar ben bu bölümleri aslında çok basit geçerim ama silahla tutturamıyorum. Şöyle bunlara şunla kafasına kafasına geçireceksin. Şunla kafasına kafasına lök vuracaksın. Evet. Bununla isabet ettireceğimizi umuyorum. Var ya, seni kimse yenemez lan.
İsabet gelmiyor. Adama geliyor, tek yiyor. Tek yiyor. Tek yiyen küçük mamut. <clears throat> Senin adın bundan sonra tek yiyen küçük mamut. Tek de ölüyor. Vallahi tek de ölüyor. Billahi tek de ölüyor biraderim. Evet. Bu da tek de gitmez herhalde, bilmiyorum. Tek getiremiyorum ki. Aa, çok küçük. Yine getiremedim al işte. Uy, altmış vurdum be. En çok borusundan ve kafasından, bir de boğazından gidiyor. Canı. Canı canına kal savaştım, evet. Ne yapalım? Evet, yirmi sınırlı sayıda. Hadi gel babiş, kona gel babiş. Tek yedi var ya. Üf. Tek yemedi ama kafasına lok diye girdi, o an öldü var ya. Üf. Bu oyunu çok seviyorum, böyle lök diye giriyor. Üf. Bir boy farkı göremedim ama siz gördüyseniz yazarsınız yorumlar kısmına. Gel babişkona. Niye bu bölümlerde oynuyorum? Size oyunu tanıtmak için. Aynen yedi dakikamız bu bölümlerle geçmiş ve yine reklam. Wow. Arkadaşlar fark ettim ki ne zamandır yani bu birinci bölümleri size göstermek için oynuyorum. Ama bunun birinci bölümlerini niye oynayayım yani, değil mi? Şu an mesela atıyorum. Şu bölümlerini oynayalım mesela. Balta Show. yirmi sekizinci bölümünü oynayalım. Uy. Evet, noktalı yerlerdenmiş. Uf. iki yüz kırk mı vurdum? Feci bir silahmış bu balta. Bazen de beş vurabiliyor. Ona aldırış etmeyin. Gel lan. Gel lan. Gel lan arkadaşlar. Size öldüğüm anı göstermedim çünkü çok kötü bir ölüştü. Evet, sizce bunun en büyük düşmanı ne? Uf, oklara mı bak. En pahalı silahım zaten ok. on sekiz bin aldım.
Bir de çok güçlü. Alayın gelse kaç yazar? Ben senin babalarınla dövüşüyorum. Sırf arkadaşlarıma göstermek için senin gibi ezikle oynuyorum. Gel lan. Bak ama babana zorluk çıkarma biraderim. Böyle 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 böyle. Böyle böyle halledeceğiz. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. What? Nasıl öyle? Uf, yeter lan. Git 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 git. Evet, bunda kaçıncı bölümdeyiz? elli sekiz miyiz? Hemen hallediverelim. Hemen. Deve, dev gibi şeye bak be. Evet, gördüğünüz gibi. Gel babişkona. Gel babişkona. Babişko babacık babişko babacık babişko babacık. Sinir etmeyeceksin beni. Bir. İki, sen kime artistik taslıyorsun? Üç. Sırtındaki hedefleri niye koydular? Evet, son bir hedef. Ve o bir hedefi de vurdum. Hep aşağılara çalışacağım. Ve evet. Bazen altı yüz yedi yüz vuruyorum okla. Tam çenesinden. Evet. Arkadaşlar. İkinci bölüme geçtik bile. İkinci diyorum, elli dokuzuncu bölüm işte. Proluğum şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Yusuf noob oynuyormuş demeyin. Çok pro oynuyorum. Ey ya. Bu mu senin proluğun diyeyim be. Bu mu senin proluğun? Ben bu bölümde, ben bu oyunda kaçıncı bölümdeyim biliyor musun böyle diyenlere? Yuh. Tabi benden önde olanlar olabilir. Ona bir şey demiyorum kardeşim. Ama ben bu oyunu bir haftada bu bölüme getirmişim be. Bir haftada be. Bir haftada kardeşim. Böyle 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 böyle. What? iki yüz elli canla. <laughs> Yusuf'un gururu kırılır. Ve sinirlenir, kuşa geçer. Arkadaşlar son bir kuş V S'si atalım. Aynen, bunu da okla açacağım, son bir V S. Var ya böyle mamutla şey. E, neydi onun adı? Gergedan, tüylü gergedan. İri yar ya. Kuşa hiç alışkın değilmişim gibi geliyor.
Kuş arkadaşlar. İlk bölümünü çok zor geçmiştim biliyor musunuz? Neden ben de bilmiyorum ama çok zor lan bu diye geçememiştim. Hatta arkadaşım hava atmıştı bana. Ben senden öndeyim diye. Ama o hileli oynuyordu. Bütün silahları vardı. Oha nasıl kapıştı o be. Böyle lök diye kaptı ya. Evet, reklam da girdi, aferin. Bir videonun daha sonundayız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.